Haberi uyuşturucu operasyonuyla açtık. Yine bir operasyon var. Bu kez keçi operasyonu. Söke'ye götüreceğim sizleri. Şimdi bahçelerde, sokaklarda, tarlalarda, orada burada hesap vermeden dolaşıyorlar. Sadece dolaşmakla kalmıyorlar. Aynı zamanda çevreye zarar da veriyorlar. Keçiler biliyorsunuz böyle de bir <laughs> özellikleri var gerçekten ve aynı zamanda çok da çevikler. Yani onları yakalamak o kadar da kolay değil. Ama Söke Belediyesi'nin çalışanları da en az keçiler kadar inatçı çıktı. O operasyona bir göz atalım.
Zabıta ekiplerini sokak sokak peşlerinden koşturdular. Yakalanmamak için her şeyi yaptılar. O operasyonda suçlular değil, başıboş keçiler yakalandı. Söke sokaklarında sayıları hızla artan başıboş keçiler mahallelinin korkulu rüyası haline geldi. Ne sokakta rahat yürüyebildiler, ne bahçelerinde oturabildiler, ne de ektikleri mahsullerini koruyabildiler.
Biz şu keçilerden evimize giremiyoruz. Ne bir fidanımız kaldı ne bir şeyimiz kaldı.
Her geçen gün artan şikayetler Söke Belediyesi'ni harekete geçirdi. Başıboş keçileri toplama operasyonu için düğmeye basıldı. İlçe Emniyet, İlçe Tarım Müdürlüğü ve Çiftçi Mallarını Koruma Başkanlığı'ndan gelen ekipler zabıtalarla birlikte sokak sokak gezip keçi aradı. Ve başıboş keçiler çok geçmeden birer ikişer karşılarına çıkmaya başladı. Ancak keçileri yakalamak düşündükleri kadar kolay değildi. Önde inatçı keçiler, arkada ekipler sokak sokak koştu. Zabıtalar ellerinden kaçırdıkları keçileri yakalamak isterken ortaya eğlenceli görüntüler de çıktı. Zorlu bir günün sonunda yaklaşık 80 adet başıboş keçi toplandı.
Büyük bir operasyon yaptık. 70-80 tane değişik keçileri aldık. Şu anda Tokat'a götürüyoruz. Gerekli ceza işlemler yapılacak ve bu denetimlerimiz, bu operasyonlarımız devam edecek.
Keçiler koruma altına alınırken onları başıboş bir halde sokak ortasına bırakan sahipleri geri almak için geldiklerinde yüksek cezalar ödemek zorunda kalacak.
Evet, biri keçileri kaçırmış ama kim kaçırdı acaba?